Dostlar merhaba. Biz yine Salim kardeşin yanındayız. Merhaba Salim kardeş.
Merhaba hocam.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim hocam.
Ya kusura bakma, e, sık sık seni böyle rahatsız ediyoruz. E, bir dostumuz Mehmet e, Yıldız Adana'dan, bu yılan balığı avcısı, özellikle yılan balığı gelebicin yayın avcısı. Dedi ki hocam e, ben sizin bütün videoları izliyorum. Sizin için üzülüyorum. Siz yılan balığı avına gittiniz, son üç dört videonuzda maalesef bir şey yakalayamadınız dedi. Ben size bir takım önereceğim dedi. Bu takımı mutlaka yapın, deneyin. Ve aynı zamanda e, kendisi bu takımınla yakaladığı videoları, resimlerini bize attı. Ben size videonun sonunda bu takımın ne iş yaptığını, nasıl çalıştığını da gösteren o videoları da ekleyeceğim inşallah. Önce bir malzemelerimizi tanıyalım. Bir Salim kardeşle bir hoş sohbet edelim bakalım başlarken öncelikle. Ve sesimden dolayı da özür dilerim. Rahatsızım. Onun yüzünden de balığa gidemedik çünkü. Dedik ki e, en azından faydamız olsun, bir takım videosu hazırlayalım. Tekrar merhaba Salim. Nasılsın?
Merhaba hocam.
İyisin inşallah kardeş tekrar.
İyiyim, teşekkür ederim hocam.
Allah iyiliği versin. Ee, geçen hafta Salim kardeşle farklı bir takım yaptıydık. Bu hafta da inşallah İsmail Yıldız kardeşimizin yaptığı yılan balığı takımını yapacağız.
Hı hı, hı hı.
Ee, malzemeler neler kullanıyoruz bu takımda?
Hocam malzememiz e,
iki metre, yaklaşık iki metre boyunda e, beden için.
iki metrelik, evet.
Sıramız florokarbon.
Florokarbon, evet hocam.
Kaç numara kullanıyoruz?
E, kırk üç.
kırk üç numara.
sıfır kırk üç hocam.
sıfır kırk üç numara. E, iğne olarak da e, üç numara mı?
Evet hocam. üç numara.
Neyin Juvella'nın Fransız çaprazı dersek daha iyi anlıyorlar Fransız çaprazını.
bin beş yüz otuz beş Fransız. Evet hocam. Hı hı.
Kurşunumuz kaç gram?
yedi gram hocam kurşunumuz.
İki tane de stoper niyetine boncuğumuz var.
iki adet boncuğumuz var, evet, stoper niyetine. Ee, bir tane de fırdöndümüz.
Bir tane de ufak fırdöndümüz var. Çünkü yılan balığında mutlaka fırdöndünün olması gerekiyor. Şimdi bedeni yapmaya başlayalım bakalım yavaş yavaş.
Hocam şöyle bir halka alıyoruz bedenden. Tam ortasından hocam.
Tam ortasından.
Evet hocam.
İpi iki katlıyoruz önce misinamızı.
Evet, evet.
Tam ortadan da.
Şöyle hocam. Şöyle o dairenin içerisinden geçiriyoruz hocam.
Evet.
üç, dört ve beş.
Yani bu da T düğümlü olacak yine sonuçta.
Yani, yani hocam. Ondan sonra yavaşça çekiyoruz hocam. Oturtuyoruz.
Evet.
T düğüm için hocam Şöyle hocam.
Evet.
Şöyle. Alt üst hocam.
Evet.
Sırasıyla
Hı hı. Kaç defa normalde sekiz, sekiz, dokuz,
sekiz dokuz defa. Daha sonra hocam şu yaptığımız iç içe attığımız düğümün arasından hocam şu yaptığımız ip alıyoruz.
onun altına tam yerleştireceğiz değil mi?
Evet hocam. Şöyle. Ondan sonra karşılıklı hocam.
Her iki taraftan da sıkarak.
Evet. Boşluğunu alarak hocam.
Hı hı. T düğümümüzü oluşturuyoruz.
Evet hocam. Şöyle hocam. T düğümümüz oluştu.
Evet.
Ondan sonra hocam şuraya yaptığımız T düğümün alttaki ucunu kesiyoruz hocam.
Üste e, fır döndüm bağlayacağız oraya.
Buraya fır döndü bağlayacağız. Önce kurşununu atıyoruz hocam.
Kurşunu geçiriyoruz, evet.
Boncuğu atıyoruz hocam.
Boncuğu, önce boncuk, sonra kurşun.
Evet. T'ye dolanmasın diye.
E, dolanmasın ve kurşun alta inmesin diye bir olarak.
Aynen hocam. Şöyle. Sonra
Sanırım fosforlu bu. Aynı zamanda e, gece parlayıp dikkat de çekebilir bu.
hı hı. Şöyle hocam. Ondan sonra ipi şöyle hocam ikiye büküyoruz tekrar.
Evet.
Buradan hocam fır döndüğümüzü
Fır döndüğü geçiriyoruz.
şöyle hocam.
Hı hı. Her zamanki gibi fır döndü bağlama tekniğimizi kullanacağız yine.
Evet hocam. Şöyle hocam. bir, iki, üç, dört. Yaptığımız halkanın içerisinden alıyoruz hocam. Fır döndüğü bunun içinden geçiriyoruz.
Hı hı.
Şöyle hocam. Ondan sonra tekrar sıkıyoruz.
Sıkıyoruz. Yavaş yavaş.
Evet hocam. Boşluğunu aldık buranın da.
Evet. Şimdi buna bir köstek yapacağız.
Buna hocam köstek için şuradan T düğüm
Üstten yine yine de devam.
Neden T düğümü kullanıyoruz sürekli Salim kardeş?
Hocam e, takımımız e, ana bedenden ayrılsın.
Takımımızın ayrı olsun, dolaşmasın diye.
Aynen hocam.
Yoksa normal bağladığımızda direkt ana bedene takılıyor iğneler. Balığın yemi alması zorlaşıyor bu sefer de.
Tekrardan hocam. Aldık.
Evet.
Şöyle hocam.
T düğümünü de hazırladık.
Evet hocam.
Ee, birinci kösteğimiz kurşunun hemen üst tarafında olacak. Sanırım şöyle bir şey.
Evet hocam.
Ee, alt tarafı da e, denizde kullanılan yılan dili takımına benziyor. E, ona biz üsttekine hırsız diyelim. Alttaki tarafta yılan dili takımı. Üç iğneli.
üç iğneli hocam.
İğnelerimizi biraz önce söyledik. Ee, üç numara Fransız çaprazı.
bin beş yüz otuz beş Z serisi. Hocam.
Özellikle biraz ufak iğne yılan balığı avı için, rahat yutabilmesi için balığın.
Kesinlikle.
Bu bedeni, bu takımı biz e, bakın denizde tekneden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şamandıra için. Kurşunu ağır bağladığımızda bunu rafta da kullanabiliriz.
Evet.
El oltasında da kullanabiliriz. Her türlü takımla kullanabiliriz bu yaptığımız takımı. Yani deniz avlarında, tatlı su avlarında, sazan içinde kullanılabilir rahatlıkla. Aynı zamanda gezer kurşunlu dipte balığın yemi aldığında ürkmemesi için.
Hocam şöyle. Aynı seviyede.
Hı hı.
Tekrardan hocam. Çekiyoruz.
En sağlam, en pratik bağlama yöntemi.
İdam düğümü dediğimiz.
Yani bunu bana ben çocukken yetmiş yaşında bir balıkçı abimiz vardı. O öğretmişti.
Hocam
Takımımızın son hali.
Şöyle hocam.
Evet. İki kurşun altı. Bir tane hemen e, bedenimizden bir iğnemiz de burada. Beni yakaladı vallahi şimdiden.
Şimdiden. Avı bol hocam.
<laughs> e, sipariş vermek isteyen için telefon numaramızı tekrar edelim. Beni arıyorlar çünkü Salim kardeş.
beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz iki
beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz iki seksen on bir Salim Akbolat, Akbolat Kırtasiye.
seksen on bir. Akbolat. Akbolat Kırtasiye.
Ee, günün her saatinde Salim kardeşe ulaşabilirsiniz.
Aynen hocam.
Ee, siparişlerinizi size kargoyla Salim kardeş gönderir ya da gelip iş yerinden temin edebilirsiniz.
Aynen. Aynen hocam.
Gözünüzün önünde de takımı kendisi de yapar. Salim kardeş, çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, videoyu bitirirken de sana hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Aynı zamanda dostlar sizi Facebook, Instagram Balık Avları Avlak Yerleri grubumuza davet ediyoruz. Aynı zamanda eğer ki videolarımızı da beğenirseniz seviniriz. Beğenmezseniz e, beğenme tuşuna basmayın ama abone olmayı da unutmayın dostlar.
Aynen.
İnşallah bir sonraki videomuzda balık avına gideceğiz. Bakalım alabalık niyetimiz var ya da yılan balığı. Görüşmek üzere. Sana da hayırlı işler kardeş.
Teşekkür ederim hocam.